Bazı sırlar okyanusun en karanlık tabanında yatar. Bazıları ise devletlerin en korunaklı arşivlerinde. Ya size bu ikisini birleştiren bir hikaye olduğunu söylesem? Sadece eski efsanelerde değil, bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle başlatılan resmi bir araştırmanın da konusuydu. Okyanusun diğer ucuna gönderilen bir diplomat ve tarihin seyrini değiştirebilecek bir arayış. Bu arayışın hedefi unutulmuş bir anavatandı. Teknolojide, bilimde ve ruhsal bilgelikte bugün bile hayal edemeyeceğimiz bir seviyeye ulaşmış, ancak tek bir gecede akıl almaz bir felaketle yok olmuş bir medeniyet. Bu arayışın ve o büyük gizemin tek bir adı vardı. Kayıp Mu kıtası. Bu kayıp kıtanın efsanesini modern dünyaya taşıyan kişi 19. yüzyılda yaşayan sıra dışı bir adamdı. İngiliz albay James Churchward. 1880'lerde Hindistan'da görev yaparken tanıştığı bir başrahibin kendisine tapınağın mahzenlerinde saklanan ve Naacal tabletleri olarak bilinen gizemli sembolleri gösterdiğini iddia etti. Albaya göre bu tabletler 50 bin yıl önce Pasifik'te var olan 64 milyon nüfuslu, teknolojik olarak çok ileri ve savaş nedir bilmeyen bir medeniyeti anlatıyordu. Ve dahası da vardı. Mısır, Maya gibi tüm antik uygarlıkları bu felaketten kurtulanların kurduğu topluluklar olduğu söyleniyor. Albayın bu inanılmaz iddiası bir grup insanın zihninde binlerce yıllık bir soruyu ateşledi. Gerçekten de hepimiz aynı yerden mi geliyorduk? Hadi gelin bunu biraz daha derinlemesine ele alalım. Eğer kayıp Mu kıtası gerçekse geride okyanusun ortasında sessiz çığlıklar gibi yükselen açıklayamayacağımız kanıtlar bırakmış olmalı. Şimdi albayın teorilerinden bağımsız olarak bu somut ve gizemli kanıtların peşine düşelim. Pasifik Okyanusu'nun en ıssız noktasındaki bu ada. Üzerindeki 887 dev heykel. Adanın yerli efsaneleri heykellerin mana adı verilen ruhsal bir güçle, yani yürüyerek farklı yerlere gittiklerini anlatır. Ama asıl sır bugüne kadar çözülememiş Rongo Rongo yazıtlarıdır. Bu semboller adadan binlerce kilometre uzaktaki Indus Vadisi yazısıyla nasıl bu kadar benzeşebilirdi? Ya da Paskalya Adası. Baktığımızda izole bir ada değil de batan dev bir kıtanın sular üstünde kalan en yüksek dağ zirvelerinden biri ise peki? Japonya açıklarında okyanusun 25 metre altında insan yapımı görünen dev bir anıt. Yonaguni.
Jeologlar doğal bir oluşum dese de Profesör Kimura gibi uzmanlar bunun 10.000 yıllık bir yapı olduğunda ısrarcı. Eğer haklıysa bildiğimiz tarih çöktü demek. Mikronezya'da Pasifik Okyanusu'nun Venedik'inde Nan Madol, mercan kayalıkları üzerine inşa edilmiş, toplam ağırlığı 750 bin tonu bulan dev bazalt bloklardan oluşan antik bir şehir. Efsaneler kentin büyü ile taşların havada uçurularak inşa ettiğini söyler. Yine aynı hikaye. Unutulmuş bir teknoloji mi yoksa doğaüstü güçler mi? Batan Mu kıtasından kurtulanların Amerika kıtasına ulaştığı söylenir. Kanıtları deniz seviyesinden 4000 metre yükseklikte Ant Dağları zirvesinde bulabiliriz. Burası şimdiki Bolivya sınırları içerisinde yer alan Tiahuanaco ve Puma Punku. Günümüz teknolojisinin bile zorlandığı bir hassasiyetle kesilmiş 100 tonu bulan devasa bloklar. Efsaneler bu şehrin bir gecede büyük bir tufandan sonra ortaya çıkan sakallı bilge öğretmen Viracocha tarafından göklerden gelen tanrıların inşa ettiğini anlatır. Tıpkı Mu kıtasındaki felaketten kurtulan bir naacal rahibi gibi. Belki de Mu'nun en güçlü mirası taştan değil, fikirlerden, inançlardan ve sembollerden oluşuyor. Belki de kanıt medeniyetlerin DNA'sında, yani kültürlerinde gizlidir. Bu durumu üç farklı şekilde ele alalım. Neden Mısır, Meksika, Peru ve Kamboçya gibi farklı coğrafyadaki insanlar gökyüzüne ulaşmak için aynı mimari yapı olan piramitleri seçti? Peki neden Gılgamış'tan Nuh Tufanı'na, Maya efsanelerinden Aborjin hikayelerine kadar neredeyse her kültürde her şeyi yok eden bir avuç insanın kurtulduğu bir felaket anlatılır? Peki ya İnka, Maya ve Azteklerin kullandığı davul, kalkan ve ay yıldız sembolü Türk dünyasındaki benzer motiflerle neden çarpıcı bir biçimde örtüşüyordu? Bunlar farklı masallar mı? Yoksa hepsi insanlığın kolektif hafızasına kazınmış ortak travmatik bir anı mı? Şimdi gelelim bu benzerlikler nereden geliyor? Orta Asya'ya geldik. Atalarımız büyük uygarlıklar öncesinde hangi coğrafyada yaşıyordu? Bu sorular 1930'larda Mustafa Kemal Atatürk'ü derinden düşündürüyordu. 1932'de emekli General Tahsin Bey, Maya dili ile Türkçe arasında şaşırtıcı benzerlikler olduğunu Atatürk'e sunduğunda tarihin seyrini değiştirecek bir araştırma başladı.
Mustafa Kemal Atatürk bu dil kültür bağını derinlemesine incelemesi için Tahsin Bey'i Türkiye'nin Meksika Büyükelçisi olarak atadı. 1935 ve 1937 yılları arasında Meksika'da görev yaparken Atatürk'ün özel talimatlarıyla Maya, Aztek ve İnka kültürleri üzerinde tarih, dil ve din ilişkilerini araştırdı. Tahsin Bey 1932'den 1938'e kadar tam 14 adet rapor kaleme aldı. Bu raporlarda şaşırtıcı keşiflerde bulundu. Bu keşiflerden bazıları ise Maya ve Aztek mimari kalıntıları ile seramik buluntular, Anadolu'daki eski medeniyetlerle çarpıcı biçimde örtüşen biçimsel paralellikler gösteriyordu. Eski Maya dili olan Nahuatl dilinin yapısı tıpkı Türkçe gibi sondan eklemeliydi ve kelimenin kökenlerinde inanılmaz benzerlikler vardı. Örnek olarak Maya dilinde ana, Anadolu'da anne veya antik kabile liderlerine ahau, Anadolu'da köy toprak sahiplerine ağa denilirdi. Maya mitolojisindeki yaratılış efsaneleri ve tanrısal betimlemeleri eski Türklerin Tengri inancıyla sembolik bağlar kuruyordu. Meksika köylerindeki aile düzeni, tören gelenekleri ve toplumsal yapı Anadolu'daki sözlü kültür kökenleriyle şaşırtıcı derecede örtüşüyordu. Meksika'da yaşlılar akşam ateşin başında çocuklara Aztek efsanelerini anlatıyor, Anadolu'da ise nineler ocak başında masal ve destan anlatıyordu. 1937 sonlarında ağırlaşan sağlığına rağmen Mustafa Kemal Atatürk bu raporları büyük bir titizlikle okudu. Notlar aldı ve bulguları Türk tarih teziyle Güneş dil teorisini şekillendirmede kullandı. Peki efsaneler bir yana dursun. Bilim bu konuda ne diyor? Gerçekten de Pasifik Okyanusu'nun ortasında dev bir kıta olabilir mi? Levha tektoniği teorisine göre hayır. Ancak Pasifik tabanında mikro kıtalar olarak adlandırılan ve bir zamanlar suyun üzerinde olmuş olabilecek devasa okyanus platoları vardı. Ve Pasifik ateş çemberinin gezegenin en dengesiz ve en yıkıcı jeolojik bölgesinde olduğu da bir gerçektir. Belki de aradığımız dev bir kıta değil, volkanik bir felaket zinciriyle parçalanıp okyanusa gömülen büyük bir takım adaydı. İngiliz albaya göre son ani ve acımasızdı. Kıtanın altındaki gaz odacıkları birer birer çöktü. Kayıp Mu kıtası alevler ve dev dalgalar eşliğinde Pasifik Okyanusu'nun karanlık sularına gömüldü ve milyonlarca insan medeniyetiyle birlikte bir anda tarihten silindi.
Ve geriye sadece fısıltılar, taşa kazınmış anılar ve büyük bir liderin arkasında bıraktığı gizemli raporlar kaldı. Bugün bile Atatürk'ün bu sıra dışı mirası tarihçileri ikiye bölüyor. Sinan Meydan gibi araştırmacılar bu arayışın köklerimize dair derin bir tutku olduğunu savunurken, Töre Sivrioğlu gibi tarihçiler onun bu efsaneye bilimsel bir şüpheyle yaklaştığını, her olasılığı tartan bir deha olduğunu hatırlatıyor. Peki gerçek hangisi? Tutkulu bir arayış mı yoksa şüpheci bir merak mı? Belki de her ikisi birden ve belki de asıl cevap Atatürk'ün ne bulduğunda değil, neden aradığında gizlidir. İnsanlık hafızasını kaybetmiş bir yolcu gibi her zaman yuvasını, ana vatanını aramıştır. Bu arayış bizi piramitlerin gölgesinden okyanusun dibine kadar götürdü. Çünkü belki de Mu kıtası haritalarda kaybolan bir kıta değil, hafızamızda yeniden keşfedilmeyi bekleyen bir anıdır. Ben Fatih Düzgün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.